Güvenin nasıl kuluçkaya zarar verdiğini göstermek istiyorum size. Bakın şimdi. Burada bir tren yolu gitmiş. Kuluçkada. Bir de üste gitmiş. Şimdi buraları ben aşağı doğru böyle açtım. Bakayım rast gelecek miyiz yine. Bakın. Görüyor musunuz? Bunu üstten gitmiş bu. Yani Allah'tan. Eğer alttan gitse, ki alta da geçiyor şu anda. Eğer alttan geçerse kuluçkayı çiziyor ve bütün yürüdüğü yerdeki yavrular ölüyor, larvalar. Bakın gelme de gelmiyor vicdansız. Nereye düşürdüm? Ya bir de şu arıdaki güce bakın. Ben bunu ana arı üretimi için düzen kurarken yani karşılaştığım manzaraya bakın. Bunlar doğmak üzere. Bunların birkaç günü daha var. Şunlar doğmak üzere. Evet. Bunun için mümkün olduğu kadar eski peteklerle çalışmamak lazım. Yani yapacak çok da fazla bir şey yok. Evet. Göstermek istedim güvenin nasıl zarar verdiğini. Kesip aldığım erkek arı çerçevesi. Doğanlar olmuş, geç kaldım biraz. Varroası ile beraber doğuyor.